Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Slither'ı oynayacağız.
Yılan yani.
Slither. Yanımda kardeşim Baran var.
Yılan o.
Merhaba de Baran.
Merhaba. Ben şu anda dans ediyorum.
Tamam Baran, sessiz ol. Hadi ilk kurbanımız sen ol. Oo sen. La kimse ölmüyor ya. Öl. İntihar. Aa, öldük. Öldük.
Ben de sıra.
Hayır Baran.
Beraber oynayacağımızı söyledim.
Oo, online oynuyoruz. Online online. Online bok gibi, ben ölmek istiyorum. Öldür beni. Online değil. Reklamına tüküreyim. Oo ya, Almanya mı olsa?
Yılan boyu yiyebilirsin Ferit.
Oo, Türkiye olacağım.
Sen yılan boyu yiyebilirsin Ferit.
Tamam sus. Kanallarım manyak kana. Zevklerin gidin lan. Yemek benim, size ne oluyor? Siz hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum siz? Artistiniz kim lan?
Ferit. Bak biz öldürüyoruz.
Ankara'lıyız oğlum biz lan.
Yemek istiyor, sonra bizim yemeğimizi karışıyorlar.
Şimdi hepinizi saracağım, götünüz koksun. Selam bebek. Aha, mal sarılmak istiyorsun.
Yani
Hadi gel sarılalım. Oye.
işeyek.
Oye. Hadi gel, korkma yani, sarılacağız artık yani.
İşesinler. Kötülüğe saldırma Ferit.
Kardeşliğimiz. Kardeşliğimiz ikimiz de. Ağzını kırdı. Oynaşmayın. Oye oye. Ya rahat duran birisi yok mu? Saracağım onu. Ağzını kırdım kıpraşma. Kıpraşan şerefsiz. Ananı.
Anne saramıyorsun.
Hadi hadi hadi. Lan saramadım siktir. Aa. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Hani beni öldürecektin?
Ferit. Ama beraber oynuyoruz.
Ne oldu lan? Hayır sus. Artistsin kim oğlum? Ben bu oyunun kralıyım diyeceğim de şimdi öleceğim.
Bir şey diyeceğim.
Selam Doni. Hoppa, Doni miydi? Doni miydi? Neydi lan adın? Don muydu yoksa? Don.
Yani
Oo.
adı bebek.
Anane.
Adını bebek koyak mı?
Hoppa cuppa cuppa cuppa. Hayır ölemem. Aa, aa, gerizekalı. Gerizekalı. Kaçıyordun benden. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kaçıyordun. Şimdi sardım seni.
Saldın.
Sardım seni. Ne oldu? Ağzını kırdım.
<laughs>
Ha böyle ölmek zorunda kalırsın. Hücrelere dikkat ediyorum. Beni öldürebilirler. Şimdi ben buradan uzaklaşıyorum. Şerefsizler önüme kırar Allah. Ölürüz sonra.
Ferit beraber oynayalım mı?
Oh yeah. Twerk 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 twerk. Mal sarılıyorsun, haberin yok. Mal mal. Vaa keke. Malsın oğlum sen. Doğu bir malsın.
No bir malsın no bir. Ha, ağzını kırdım, beni öldürecek.
Sana vurmuyor bak.
Selamun aleyküm.
Sadece dönüyor.
Hayır, ne zaman öleceksin?
Sadece dönüyor deli.
Öl lan.
<laughs> Dönüyordu işte.
Öldün babacığım, çık dışarıya oynayalım.
Dönmek istiyordu ya.
Dur seni de öldüreceğim.
Ya dönmek istiyor.
PD diyesim var lan hopur. Ben kaç? 3000'deyim ha. Adamları ananı. Nasıl beni şerefsize bak. Şerefsiz. Patavatsız. Patavatsız mı ne diyor? Karı kavgalarında çok kullanılıyor. Neyse ben karı mıyım lan? Kadınlar. Ha ha ha. Ağzına sıçtım. Arkadaşlar yeni koronavirüs diye bir şey var. Gripin kuzeni mi ne? Ellerinizi bolca yıkayın. Dikkatli olun. Çok tehlikeli virüs. Son zamanların en tehlikeli virüslerinden biri. Yani dikkatli olmanızı, ellerinizi sık sık yıkayıp dezenfekte etmenizi tavsiye ederim. Islak mendille silmeniz veya dışarıdan oynadıktan sonra eve gelince direkt ellerinizi falan yıkamanız koronavirüs koronavirüsten önlem alırsınız. Yanınıza küçük dezenfekte alabilirsiniz. Okula falan götürebilirsiniz. Veya toplu taşıma araçlarından fazla temas etmeyin.
Şey
Tokalaşmayın.
Ferit.
Son zamanlarda ölümler çok arttı koronavirüsten dolayı. Benim tavsiyelerim bunlar.
Ferit.
Umarım uyarsınız. Allah'ın izniyle tedavisi bulunur.
Seni sıkıştırıyorlar.
Sus. Ve Allah'ın izniyle tedavisi bulunur ve durdurulabilir bu virüs. Yani ben bile korkuyorum artık, kendi Türkiye'de de var artık yani. Ne yapacağımızı bilemiyorum. Çok şiddetli bir şekilde yayıldı. Neyse. Siz kendinize iyi bakın. Tedbirinizi elinizden tedbirli olun. Çünkü bu virüs çok tehlikeli. Bulaştığı anda öldürebilir.
Ferit. Ferit.
Ama bizim gibi batılı insanlara bulaşması da bulaştırma ihtimali düşük. Ama ne olur ne olmaz siz yıkayın. Çünkü çok ölümcül bir virüs. Allah'ın izniyle virüsün tedavisi bulunacaktır.
Dönüyorlar bunlar deliler.
Benim tavsiyelerim bunlar. Aa, bir şey yüklenmiş.
Önünüzü gör.
Evet, oyun yükledim. Kaçak çaktırmayın. Çaktırmayın, beni şikayet etmeyin. Öldü. Tamam, yiyin. Sen de öldün. Tamam. Öldün.
Ağzını kırdım. Ben büyüğüm. Ben ölemem. Aa, beni sarıyor. Ben kaç puanım? 9092. Hemen bir tane daha öldürüp seni geçmeliyim. Aa, beni öldürmek istiyor. Sen hayırdır oğlum? Ha ha cüce. Orospu. Sen beni mi öldüreceksin lan? Hadi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Pika pika.
Sakın hareket etme.
Pika pika Pikachu. Pika pika Pikachu. Pika pika pik. Pik pik. Öl. Öl lan. Aa!
Ben mesela
Aa! Aa! Nasıl ölürüm?
beraber oynayalım.
Aa, nasıl öldüm? Arkadaşlar bu oyundan sıkıldım. Evet, çık lan.
Ne oynayalım?
İndirdiğim oyuna bakacağım arkadaşlar. İyi, insan YouTube'a girmiş. Oo, seksi. Oo. Bu oyunu indirmiştim. Bakalım nasıl bu. Hey. Ama yan tarafı gözükmüyor ama ben oyuna nasıl gireceğim o zaman?
Ya Ferit.
Bilgileri kontrol etme. Şişirttim umarım. Hey Feridun Tüzcan. Bilgilerini tüküreyim. Şarkısı böyle. Aa, Atatürk. Oh yeah. Oyuna giremiyorum. Allah. Oyuna giremiyorum. Ağzına sıçayım. Oyuna giremiyorum. Şarkı da güzel. Oo. Ya bir de ben buradan oyuna gireceğim, ağzıma sıçayım ya. Giremiyorum. <coughs> Bir Atatürk'ü alalım arkadaşlar. Atatürk. Cennetçi. Atatürk. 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 Atatürk yoktur. Düşman çok. Neden Atatürk? Betty Frederick. Abdülmecit. İkinci Abdülmecit. Defansı. Defansı. İsim olur abi. Japon. Hoppa, böyle böyle. Müzik bok gibi değil mi arkadaşlar? Abdülmecit ki alalım. Tamam. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar. <coughs> Allah'ın ağzını kırayım.
Atatürk yok mu lan? Ali Rıza'yı da. Atatürk ya Zeki diyelim alamadım. Muhtar ama muhtar şerefsiz diye duymuştum. Dördüncü Mehmet. Almıyorum. İstemiyorum. Altıncı Mehmet. Dördüncü Mehmet. Mehmet. İstemiyorum kardeşim. Bu kadar. Atatürk. Atatürk ve Enver Paşa yok mu ya? Kardeşim verin bana Enver Paşa'yı Atatürk'ü falan. Kolay. Aman aman aman. Hiç. Atatürk'e benzettim lan. Atam benim atam, neredesiniz atam? Hayır bulamıyorum, ne atası? Sen nasıl? <coughs> Enver Paşa al. Atatürk. Biz Atatürk'üz oğlum. Atatürk yok mu? A. A. O. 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 I. O. Y. Çılgın. Y. Oğlum çok bağırdım, sus. Arkadaşlar kısıyorum sesini. Bağırıyor. Zeki al. Al. Şarabı sat, şarabı sat. Al. Tipe bak. Sen götünden bok götürüyorsun. Akademide bir bok çıkmadı arkadaşlar bize. Optimus. Cirit olsun. HD mod. Cirit olmasa olur. Allah aşkına şu oyun müziğini diyeceğim ya. Kapat lan müziği. Optimus HD mod. HD mod istiyoruz. Aa!
Ben niye savaşamıyorum ya? Öf. Çekeceğim ya. Daha önce de indirmiştim arkadaşlar, oyuna girememiştim. Hayat olsun ya. Neyse. Arkadaşlar ne oynasam acaba düşünüyorum. Oyuncuk ne olur ne olur ne olur. Bir de bir savaşına şöyle. Ya arkadaşlar şunu hayat level geçemedim Allah aşkına. Geçeniniz varsa bana söylesin ya. Uğraşayım uğraşayım geçemiyorum. Atıl piç. Bizim de aklımız var lan. Tek mi sandın oğlum sen bizi lan? Senin ağzını kırarım. Dur ben bu hamle yapmayacağım. Çünkü o piçleme beni sıkıştırır. Hadi. Ha götü yemiyor değil mi? Ha. Oink. Gelir bu. Oink oink oh yeah oink. Oink oink. Oh yeah. Ha bir çırsın ne yapıyor? Biz malız ya. Biz malız ya. Malız kafalı. Ah! Şerefsiz kalemle uğraşıyor. Bak. Şerefsizi tipleyecek bir filmimiz olmazsa ne oluyor, girdik. Dün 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 dün. Rock yaptı. Oh yeah, oh yeah, come on. Şerefsiz. Görmedim onu. Ya bekle lan. Bekle ağzına sıçacağım bekle. Tamam şimdi bunu yapıyorsun. Bunu buraya çekeceğim. Başından kurtulmam lazım. Öyle de diyor ki ya vezirin ya da kalen.
Sana özür dilerim.
Ben de vezirimi vermeyeceğim diyorum. Hadi gel. Hadi gel. O götü yok tabi bunda. Ya piç bir de sıkıştırmış ya. Kıpçak kıpçak kıpçak. Dur savunmayı bir kıram ya. Hazır kırdım. Yusuf. John Siu. Benim diğer film ne ara gitti lan?
Miç. Miç miç miç. Durun ben baştan başlayacağım ya. Benim çizgi olmuyor baştan. At çıkacağım. Bir izleme ne yapıyorsa onu bekleyelim. Evet şimdi arkaları piyon koruması var. Bir de çatal yapayım ben buna. Aa dur yemedim onu tek değil. Gel. Selam. Aa Miç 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 Miç. Miç. Miç ne oldu Miç? Aa Miç görmedim hiç. Hadi gel Miç. 7 tamam piç. Yumuşacık boklu pida. Hadi lan. Hadi lan. Nükleer santral. Hadi götün yiyorsa ye onu. Senin o göz var mı? Piyon çektim. Ah şerefsiz sıkıştırmış beni. Yumuşacık bok ne oldu? Ne oldu yumuşacık bok? Hadi gel. Kuduz Ayşe. Dur ben bunu kaçırayım. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Var mı sen ne diyecektim? Varmış. Abi sal lan. Şöyle şey. Aa! <coughs> Alt geçir amına koyayım. Ama dur onu koruyacak bir şeye ihtiyacım var. Onu koruyacak bok şu anda bende yok. Hadi gel. Yemiyor değil mi? Hadi gel. Kırarım ha. Gel gel. Hadi gel. Oh yeah, come on. Var mı lan sende? Ama benim yüzümün açısını kapatıp. Miç. Hadi gel. Var mı? Var mı oğlum? Tutuyor mu? Adamın orospusu. Hadi gel, hadi gel şah çek. Hadi koyarım ben sana bir tane. Ya babanın gemçuğu ya. O miçirsın beni oradan tutuyormuş. Hoppa çipidik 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 çipidik. Adam olacaksın.
Botoksçu. Ne oldu? Seninki de gitti. Başa baş gidiyoruz. Evet, hiç şey tutmuyorum değil mi lan? Terlemiş. <coughs> Aa şerefsiz. Şimdi gel. Hadi şimdi gel. Hadi şimdi gel. Ne oldu ne oldu? Tutmuyor değil mi? Yemiyor. İyi değil mi? Ha? Elfida yumuşacık boklu. Ya bir sal. Ağzını kırdım. Aa! Sal diyoruz kardeşim sen. <clears throat> Aa! <coughs> Ne oldu götüm? Ne oldu? Gel. Piçlik peşinde ya. Yok verilmez. Buraya gider. Şah çeker, şahmat olur. Elim şu anda tek şahın kaçışı açısını şey yapmak. Peki ben kaçarım bunu. Dur lan. Gel lan. Var mı lan? Dur lan. <coughs> Hadi. Hadi. Yiyor mu? Gel.
Atacağım.
Sende uyut var mı? Ha, sen oraya gelirsin. Aman ne oldu şimdi orada? Kardeşim sen beni niye uğraştırıyorsun?
Neyse gelin.
Çok var.
Piç. Aman oğlum sen. Hocam ha. Diyeceğim. Senin. Gel aman oğlum gel. Sikeyim. Dur. Nasıl? Ya arkadaşım, ben burada videoyu bitiriyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.